Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün tarayıcı oyunlarına başlıyorum. Hani web oyunları. İlkimiz bir zamanlar çok oynanan bir oyun olan Whack Your Teacher. Şimdi öğretmen döveceğiz şimdi. Zımbayla başlayalım.
Hmm?
Çok fena. Oo. 10 farklı şekilde öldürmemiz isteniyor. Bir aklım bu öğretmeni görünce aklıma hep şey geliyor. Bizim müdür yardımcısı vardı lisede. Hiç sevmezdim. Onu hayal ederek döveceğim şimdi. Kafasına şunu fırlat. Hiç sevmezdim onu. Nefret ederdim. Yapmadığı kalmadıydı bana ya. Oh olsun ona. Allah. Çantayı verelim.
Hmm?
Müdür yardımcısı <laughs> vardı. Ha, beden hocasıydı ama bir anda müdür yardımcısı olduydu sonra. Hiç sevmezdim. Oh olsun. Patladı kafası.
How dare you!
Ama bizim adam da adam diyorum. Bizim çocuk da fenaymış ha. Beni kan tutardı bunları yaparken. Yapsam. Ne yapıyoruz? Yapmıyoruz. Beni kan tutardı mesela. Şu sandalyeyi yapalım. Oh, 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 oh.
Bizim çocuk maşallah aklına gelen her yöntemi <laughs> şey yapmış, kendinden geçti manyak. Şimdi şu kabloyu kullanalım. Hitman olduk bir anda. O bayağı güçlüymüşüz ama ha. O kadar vurdu düşüremedi. Kırdı boynunu. Ama helal olsun bizim adama. Adam diyorum bak hala ya. Çocuk ya. Şu makası alalım. Hop kravatını kestik.
How dare you? I am ashamed of you.
Oo. Bir öldürücü darbe attı yeminle. Kitabı kullanalım.
I am ashamed of you.
Oo gitti eliydi. Bizim çocuk çok şey ya. Katliamlı şeyler görmüş olmalı. Neyse. Şunlar bakayım başka alabileceğimiz başka. Bunları yaptık, bunları tamam. Kendimizi kullanamıyoruz. Şemsiyeyi kullanamıyoruz. Çiçeği kullanamıyoruz. Şu ikisi kaldı. Pompa.
How dare you?
Pompa mı zehir mi artık her neyse. Adamı öldüresiye şey yaptık. Bir tane de güzel bir yumrukladık. Güzel oldu. Kaynar suyu şey yapalım. Oo düştük lan. Lan. Oh. Ha bak öğretmen geldi. Abi. Abi bizim çocuk çok şiddete meyilli. Neyse şeyleri bitirdik. Skoru bitirdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuza geçelim. Bunun hırsızlı versiyonuna. Evet arkadaşlar. Öğretmen dövdük. Şimdi hırsız dövme zamanı. Bu bizim eleman. Oyun oynuyor bu sefer. Yine 10 skor yapmamız lazım. Etrafta dokunabildiklerimi görmem lazım. Şunu alalım. Adamı İngiliz anahtarı fırlattık lan.
Ha bacak gitti. Bacak gitti adamın. Aa ikinci bacak da gitti. Geçmiş olsun kardeşim, tekerlekli sandalye hayırlı olsun. Hadi lan son bir tane kaldı, onu da at. Boom headshot. Bizim adam hala adam diyorum bak hala ya. Bizim çocuk ya. Ne adamı. Burada kutu şey var.
Hmm?
Çuval var.
Who's this?
El fenerini kullanalım. Oo. <laughs> Oho. En hassas, en hassas yer.
Police!
Adam polis arıyor.
Police!
Oo. Oo, oo, oo. Abi bizim çocuk çok fena ya. Hiç acımadan katlediyor her şeyiyle. Şunu kullanamıyormuşuz.
Hmm? What's this?
Şu dumbbell'ı kullanalım. Aa kafayı yedi. Kulak gitti lan.
Police!
Oğlum bizim çocuk yamyamlık oyunu da izlemiş. Kesin zombili oyun oynuyordu he. Neyse şu çuvalı kullanalım.
Hmm? Hey, what's in there?
Aa. <laughs> Abi evde yılan besleyen de ne bileyim çuvalda. Geçmiş olsun. Orada yılanla debeleş bakalım.
Hmm? What's it?
Şu kapıyı kullanacağım.
Who's this?
Ha teslim olma numarası.
Yeah, come here. Hey!
Kaçtık gittik ne olacak?
Hey! Hey!
Manyak ayağını sakat.
Now, get back here right now!
Buraya geri dön dedi de devamını anlamadım.
Hmm?
Araba geldi. Abi adamı öldürmek için evin de içinden geçmeseydin ya. Evin içinden geçti adamı öldürmek için ya. Neyse. Şu raketi kullanalım.
Hmm?
6 olmuş. Şimdi 7 olacak herhalde. Aha sapladık. Geçmiş olsun. Of ne kan çıktı be. Aa bir tane de sırtına geçmiş olsun.
<laughs> Yanda yumruklamalık adam oldu. Bir de bu sefer ip kullanamıyoruz.
What's this?
Şişe var.
Who's this?
Şişeyi kullanalım. Oo, çok sert oldu bu. Aha, bir de boyundan gitti. Geçmiş olsun kardeşim. Öbür tarafta sana mutluluklar. O camdan girdi. Yanma eşyası var.
What's this? Who's this?
Şunu kullanalım. Adamın gözünde para bürüdü. Aha, poşette boğma numarası. Bizim çocuk güçlü oğlum. Öğretmenim de öyle boğdu o. Bizim çocukta güçlü kaslar var. Gizli bodyci. Aha, adam öldü. Oyuna devam. Şu kaleyi kullanalım.
What's this? Give it here.
Oha. Payday'deki kasaların saklandığı yer gibi he.
Got here. Who's this?
<laughs> Çok gizli bir yer.
What's this?
Aha. Açgözlünün sonu ölümdür. Balığa yazık oldu lan. Ama açgözlünün sonu işte böyle ölüm oluyor.
What's this? Who's this?
Tek şu teneke kaldı. Tenekeyi kullanalım.
Why, you little...
Lan! Adamın en önemli yerini yaktı. Bir de arkayı yaktı. Abi bizim adam çok şeytan işler yapıyor ya. Aha. Adam mefta oldu. Her neyse arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Bu ilk tarayıcı oyunları serimizin ilk videosu olsun. Umarım ki beğenmişsinizdir ki eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve önerimiz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarayıcı oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.